Çalkaya Köyü sakinlerinden depremzede Zülküf Taşdemir.
Depremden beri oldu, ağır hasar verildi. Ağır hasar.
Şimdi bu eve e, ağır hasar verildi mi?
Verildi ağır hasar. Ben gittim işte dilekçe verdim hak sahibi olmak için. Dilekçe karar red geldi. İkincisi neden? İki tane konut ben üzerime varmış. Konut değildir. Eskiden yani yazlıya gidiyorduk ya. Ara sıra şey bahçenin üzerine gidiyor. Böyle dört duvar arası dört duvar yapılmış. Üzerine böyle ağaç mağaç atılmış. Küçük bir ev. Onun yüzünden işte iki tane konut üzerinde gözükmüyormuş.
Ama siz şimdi burada yaşıyor musunuz?
Ben burada yaşıyorum. Burada, burada beş kişi yaşıyoruz biz burada.
Kaç kişi yaşıyorsunuz burada? Ya ağır hasar raporu verilmiş.
Hı. Ay, verilmiş beş kişi yaşıyoruz ya.
Bütün her taraf böyle.
Her taraf böyle. Görüyorsunuz zaten siz kendi görüyorsunuz. Her taraf yıkılmış. Yapılacak bir şey yok. Geçen kışı atlattık. Bu sene ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Ne edeceğiz?
Peki o sizin üzerinize ev çıkıyor.
Hı.
Oralarda oturulur, oturulur mu?
Nerede çıkıyor bize? Aha, ya orada oturur yani yazlık oturuyor. Bir iki ay yani oraya gidiyoruz yazlık için gidiyoruz. Evet, dört duvar aynen bunun gibi. Bunun gibi bir şey. Yani konut değildir.
O
Yapmış üstüne işte ağaç mağaç toprak atmış üzerine.
ama kayıtlarda ev geçtiği için buradan
İşte red kararı gelmiş. Yapılacak bir şey yok. Ben ne yapacağım şimdi? Dört sene, dört beş sene nüfus.
peki bir e, bilir kişi gelip kontrol edip bakmadı mı?
İşte oraya.
Evet.
Yok oraya gelmediler işte. Oraya bakmadılar. Oraya götürdüm.
İtiraz etmediniz mi?
İşte ikinci sefer itiraz dilekçesini verdim. Gene red kararı geldi buraya için.
Ne olacak?
E, bilmiyorum ki ne olacak, ne olacak. Allah yardım etsin.
Benim aylığım yok diyerek yetkililere seslenen depremzede Taşdemir, evin konumu itibariyle de kayaların altında olmasından dolayı tedirgin olduklarını söyledi.
E zaten gidiyor zaten ben çocuklarımı aldım şimdilik oraya gittim. Ben çocukları bırakmam dedim bir sarsıntı olur, bir deprem olur Allah korusun. Zaten taşları görüyorsunuz. Görüyorsun.
E, kayaların altında bir de koca kayaların altında bu evler.
Ha. Ha, koca kayaların altında bir de gitmiş görüyorsunuz zaten gitmiş.
Peki hiç tehlike arz etti mi bu kayalar?
Ya abi zaten taş geldi bir tane geldi. A burada eskide bak buraya vurmuş. A buraya vurdu. Yani gitti dereye gitti. Benim o caminin altındaki evdi. Benim dedem onlar orada yaşıyordu. Dedem geldi ondan sonra orada da kaç kişi öldü. Hayır işte.
Vefat ettiler.
Ma vefat etti. İşte bu yıkım kararı gelmiş bu şeyleri ben yarın yapılacak bir duruyorum. Benim aylığım yok, bir şeyim yok. Ben bu çalar çocuklar ne yapacağım, nereye gideceğim?
Kara kara düşünen Taşdemir ailesinin tek derdi bu değil tabii ki. Evinin yarısına ağır hasar, diğer yarısına ise hasarsız denilen aile şimdi yardım elinin uzanmasını bekliyor.
Burası bir ev.
Bir ev.
E, dediniz ki içeride ağır hasarlı e, raporu verildi oturulamaz e, durumda.
Evet, evet, evet.
Peki e, şimdi burada dışarıda da bana dediniz ki e, bir evin yarısına oturulamaz raporu verilmiş.
Heh. Ra rapor vermiş.
O nasıl, o nasıl bir şey?
Orası dokuz numara. Yani orada bir kapı oradadır, bir tane burada.
Ha burası çift ev mi geçiyor?
Orası çift ev değil. Orası iş yeri geçiyor. Şey bir oda bir şey. Yani iş yeri değildir. Orada da yani bir odada abim oturuyor. Ele geçiyor. Orası sağlam rapor verilmiş.
Ha, burasına da işte evdir gördüğünüz gibi, buna ağır hasar verilmiş, oturulmaz diye.
Yani bir ev içerisinde bir bölümüne sağlam,
Ee, aynen aynen sağlam rapor verilmiş, sağlam verilmiş. Bir odadır zaten, o da bir oda. Arkada da ufak bir salon vardır. Ufacık bir salon. Orada sağlam verilmiş. Bura şey yani e, ağır hasarlı.
yarısı sağlam, yarısı ağır hasarlı.
Yarısı ağır, yarısı sağlam. Orası sağlam, burası ağır.
Maden ilçesine bağlı Çalkaya Köyü sakinlerinden depremzede Taşdemir ailesine konuk olan Şah İsmail Gezici ile Yollarda programı tüm ayrıntıları ile bu akşam saat yirmi birde Kanal Fırat ekranlarında yayınlanacak.